Cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Hoş geldiniz evimize, kanalımıza. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Kaan böyle tıkınıyor. Bugün benden ne istedi? Ne? Simit değil. Şey yedin ya. Ha. Yaş incir istedi bugün benden. Pazara gittik Kaan'la birlikte.
Kendime dolayı dilim acıyor.
Kaan kaç tane yedin?
Hı?
Kaç tane yedin?
8 mi 9 mu neydi?
8-9 tane incir yemiş. Ve diyor ki dilim kaşınıyor diyor. Dilimin üstü yanıyor diyor.
Kaçma değil, diken batıyormuş gibi aynı dilime yanıyor.
Kaşınmıyormuş. Evet, diken batıyor gibi oluyormuş diline. Olan inciri yemiş. Ondan sonra da öyle diyor. Ben de çamaşırını niye yıkadım? Makineyi çalıştırdım şöyle. Yorgan yüzlerimizi, çarşaflarımızı, yastık yüzlerimizi yıkadım. Gıcığını da buraya serdim böyle.
Sen sokacağım.
Cebimdeki naylon ne ki Kaan Enes benim?
Hı?
Haşır haşır diyor. Cebimde naylon var da ne ki?
Şeker poşeti.
Şeker poşetim. Şeker yemedim ki ben. Ha, elektrik faturası. Elektrik faturamız gelmiş bu arada. Abiler de kapıya koymuşlar. Şöyle 353 TL'ye gelmiş.
Güzel. Nasıl bir şeymiş ya buraya atlayamam.
Biz Songül bacım oraya doğru gidiyor. Rabiş'i aradım beraber gidelim diye. Rabiş de Aksaray'daymış. Kayra'nın bacağı ağrıyormuş. Onu doktora götürmüş. İnşallah bir şeysi yoktur. Biz de Kaan'la pazardan geldik. Ev barkı topladım, temizledim. Ondan sonra şimdi gidecek oraya doğru. Şu kaşıkları da Kaan'a hurdiye satsın diye verdim. Şöyle sapları plastik ya. Tencerenin kenarında kaldığı yerler şöyle gördüğünüz gibi yanmış. Şuralar hep yanık. Ben de çocuğa verdim. Şu bıçaklar da.
Yaptım işte.
He? Şu bıçaklarımız da hiç kesmiyor. Kaan inek niye mi örüyor yine?
Önce de verdim. Suyunu da doldur.
Az mı verdin yoncayı?
Yok.
Ya.
Niye?
Ne bileyim annem niye mi örüyor yine?
Daha da vermem gerekiyor.
Bilmiyorum ki. Baban o şeyi bir toptan veriyordu işte şöyle kaba toptan.
Suyunu da şöyle bir tane mi?
He, önüne de şöyle didiyordu. Bir ha, önüne didiyordu.
Ben şöyle ikiye böldüm bıraktım.
Ben de azıcık sulandırıyordum onu. Şeydeki soğanı da getirdim Kaan. Tandır evimizdeki soğanı da seçtim getirdim. Yo yo bu yanına gelme. Bu yanına niye geliyorum? Ben şu soğanları göstereceğim şöyle. Şöyle pazardan da bugün mor soğan aldık. Küçük küçük iki torba yapmışlar. 10'ar kilo var yok torbalar. Bu arada şu taraftan şuradan bu tarafı şöylemesi. Bu tarafı kendi bahçemizin soğanı. Şu öbür taraflarda satın aldığımız soğanlar iki torbasını 200 TL'ye aldık. Sürekli satılıyordu. Hep buralara ne geliyordu da bir imkanım olmadıydı almaya. Artık bugün denk getirdik. Aldık Kaan'la birlikte. Bunun gileğimin hangisi?
Motorumuzu yaptırmaya gidiyor Adem'e. Songül'ün oraya. Çünkü motorumuzda şeysi ön freni tutmuyormuş. Bir de vidası mı ne sıkılacakmış. Bilmiyorum artık, onları yapacak inşallah. Adem yapacak. Bugün işte değilmiş. Pazarda Songül bacımla konuştum.
O tutmasına da. Yasir Ben de.
Anahtarı nereye koydun? Aa, onu yerine koysana.
Neyi?
Yerinde var mı anahtar? Baktın geldin mi?
Yok mu?
Bilmiyorum ki, hadi bir bak gel oğlum.
Kaçta gelecekti oradan?
Bilmiyorum annem, belki erken gelir, belki geç gelir, belli olur mu? Zaten saat 4'e geliyor.
Bilmiyorum.
Bir bak gel de baban erken de gelirse evde şeyde kalır dışarıda. Şöyle salçalarım da çatıda hala duruyor, Emoş'umun salçaları. İliyenle sini ikisini birleştirdim. Bayağı onlar çekmiş. Şu cincik alüminyum sinideki de şu köşedeki sinideki de çekmiş ama ortadaki daha sulu duruyor. Niye bilmiyorum, o bir türlü çekmedi. Şöyle binelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Motorumuz kaza yaptıktan sonra düzeni bayağı kaçırdı. Ön freni neyi tutmuyormuş vallahi, fren tutmuyor diyor Kaan.
Emin misin?
He. Ben sürüm mü?
Traktör sabahı.
Şöyle petrole geldik. Burası petrol ofisi. Motorumuzun tekeri inmiş. Havası lastiği inmiş. Ona hava bastı.
Su iyice girmiş böyle. Şu kenarda yani. Şu kenarda. Değil mi?
Yavaş sağına soluna iyi bak. Araba geliyor bak.
Yani bak.
Burası ana yol. Yavaş git annem.
Bir anda normalde bakmam şu oradan çıkarken de şöyle bu tarafa doğru bakmam da bir tane eben var full bir yandan şöyle geliyor.
İşte yani kim olursa olsun frenimiz yok şu anda, yavaş gitmen lazım. Ben sürseydim. Ben. Hayırlı sabahlar cümleten. Biz bugün nereye geldik? Şöyle halamın bahçesine geldik. Halam buraya patatesini sökmüş. Bu kerti de sabahına beni aramış 2-3 kere. Ben de uyuyordum. Uyanınca geri döndüm. O da sarımsağı ekelim diye aramış beni. Artık biz de kahvaltımızı yaptık. Bugün eşim çalışmıyor, dinlenme günü. Bugün cuma günlerden. Cumalar kalıyorlar. Beni buraya getirdi. Getirmiş kendi halam kertisini yapamamış. Kertiyi ben yapayım da siz de ekin dedi. Biz buna şöyle kenarlarını çevirip su dursun diye bura kerti direkt. İçinde suyunu duracak, suyunu iyi alacak. Şu kesekleri de vursan gibi o da bu tarafa şiitsin. Küçükleri değil küçükler, onlar erir.
Biz sarımsağı şimdikten ekerik. Sonra da gün döndüğü zaman bahar ayında işte yaza döndüğü zaman 6. ayın 20'si gibi 18'i gibi sökülür tekrardan sarımsak. Şimdi 10. ay desek 11, 12, 8 ay ne sarımsak ekili duruyor. Bahçeyi bayağı bitirmiş halam. Geçen gün şurada biberlerine vardı. Biz yolduk Cansu'yla beraber. İneklerimize götürdük hep yoncasını, şeysini, teveklerini. İnek de uçlarını yedi, saplarını yiyemedi, kalınmış kaldı. Şurada da şöyle biberleri var halamın. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Gölgem üstüme düşüyor. Şöyle ince kıl biberden. Bu kertisi daha veriyor verimini. Şurada da pırasalar var.
Bu sene.
Şu aramış ben.
Büyüklüğü ne kadar olacak hala? Sarımsağın büyüklüğü.
Ne kadar olsun ki?
Burayı hep mi yapalım?
İyi. Yok yok, sonra bir şey çok
Burayı hep mi yap? Ha.
Erkekler mi seçtim?
Ha, annem yine buraya mı ekecek?
Evet.
İyi.
Ben babam da bir deneyelim burada olur mu diyormuş. O yok zaten.
Onların orada yeri yok mu da?
Sarımsağın şey olmasının yeri var işte.
Ha.
Sarımsak Yasemin.
Ha, nasıl iriymiş ya hala. Ama mor gibi durmuyor sanki, beyaz gibi.
Mor mor.
Halam bunu satın almış. Kilosunu 200 TL'ye almış. Bakın hele.
Yaprağını mor. Bak hele nasıl iri. Kimde o?
Esah iyi iriymiş.
Bu mu Yasemin böyle?
Cansu mu?
Yo.
E?
Cansu değil, ben video çekiyorum hala.
Yasemin.
Ey. He he böyle.
Ha yeter yeter, bu yanından yap kenarından iyice.
Böyle mi gelin mi bu yanına hala? Şuradan.
He. Ha, çek ortadan.
Senin yok muydu da satın aldın hala tohumu?
Şey, bu içi o kalmış.
Ha, hemen.
Ne vallahi.
Bir kilo da bu kadar mı? Bu bir kilodan fazla herhalde.
2 kilo 2.
Hele bir kilodan fazla bu.
2 kilo
He, nasıl güzelmiş iri iri başlar bak hele. Turşuya ne yapmaya nasıl iyi olur. Şöyle dıkmayla yapıyor kolayca.
Ben şöyle dedim.
He.
Eğer ondan sonra düzleyelim. Olmaz mı?
Olur.
Kesekleri de bozacak.
Kesekler he, erirdi aslında. Bir şey olmaz da yine de çirkin duruyor kerti yaparken.
He. Heh, iyi mi böyle?
He, iyi herhalde halamın tarif ettiği böyle. Şurası tömbe, orasını şiit. Çek içinden.
Alasın böyle.
Bahçeler bozuldu. Sanki dün gibi daha ektiğimiz. Geçen gün sanki patatesini ektiydik buranın halamının. Annem, halam, ben. Kerzban abla da vardı. Üçümüz ektiydik buranın patatesini. Yetişti, söküldü. Hani ömür o kadar çok çabuk geçiyor ki. Biz bilemiyoruz ama.
Şu yerler kıskayı.
Kıska değil bu. Sarımsak. Sarımsak, sarımsak. Bunlar da eşelerler. Halamın tavukları da buraya giriyor. Bu arada benim de size çok kötü bir haberim var. Bugün bizim kümesimiz açık kalmış. Tavuklarımızı götürmüş. Tilki mi götürdü? Geceyle porsuk mu götürdü bilemedim. Vallahi çok üzüldüm. Sabahla her yeri aradık geldik Kaan'la. Yok. Bir tanesi kalmış.
Ha, tavuk getireceğim ya.
He, niye unuttum ya halama diyeyim de yine ben onu salarım Kaan'la. Tek bir tanesi kalmış. O da hayatta süpürge otlarımız var ya, onların arasına girmiş yazık, saklanmış. Oradan hiç çıkmıyor, korkuyor. Tek kalmış ya, onu da halama birim getirim de dedim. Benimkiler de şu siyahlardan da iki tanesi zaten biliyorsunuz. Hey Kaan, onu getir bir halamın buraya da at git, yazık orada israf olur.
O zaman babamdan gidelim geri gel.
He. Şöyle üzüm çoğulmuşmuş ama eşek arılar yemiş burada bunları. Vallahi tavuklarıma çok üzüldüm de. Hele horozuma daha çok üzüldüm. Horozum çok iyiydi. Sabahtan belli Kaan'la aramadığımız yer kalmadı. Delik tırsık her kıyı köşeyi aradık ama götürmüşler. Bulamadık. Kaç aydır bakıyordum, iyiydi. Nasip olmadı mı olmuyor. Birbirimize umut ettik. Her zaman ben kapatıyordum kümesi. Dün akşam yemek yapım diye girdim ben. Tavuklar daha dışarıdaydı. Akşam da olmadıydı. Saat 6'ydı. Songül'ün oradan geldik. Yemeğimi yapım da dedim. Hani bu işten gelmeden hazır olsun diye. Ondan sonra Kaan da inek sağmaya girdi. Bu da işten geldi. Yemeğe oturduk derken ondan sonra unutup kalmıştık öyle hani. Diller ya nasipten çıktı mı çıkıyor.
Şöyle halamın sarımsağını bitirdik. Annem gelin bahçesine geldim. Buradan maydanoz biçeceğim. Bugün sos yapmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse inşallah hak edebilirsem. Sarımsak hiç piyasada yoktu. Halam aramış sabahına söylediğim gibi ben de dayanamadım. Geldim yazık. İkimiz ekiverdik iki koldan. Şöyle annem gelin maydanoz ne taraftaymış? Ha ta orada. Her tarafı sulamış babam şöyle. Esra'nın evlerinin önlerini. Esra'nın evleri çok güzel oldu. Allah'ım güle güle oturmayı nasip etsin ama oturamadan gidecek herhalde Yasin'in yanına. Artık ikisi geldikleri zaman otururlar. Rabbim nasip ederse inşallah. Şöyle maydanoz şuradan biçelim bakalım da burada bıçak da yoğmuş herhalde. Nerede olur ki bıçakları? Şu oraları bir arayayım gelin bıçağı. Şöyle ocağımızın altını güzelce yaktık. Patlıcanlarımı yıkadım. Birer poz deldim. Birer delik deldim. Patlamasın diye. Şu tarafına da attı bu.
Getir.
He. Şu leğenimin de yıkadığım leğenimi buraya getirdim. Şu biberlerin de irilerini közleyelim bu. Çok büyük biliyor musun? Şu şey biberleri. Ha şu sana lazım olur diye getirdim. Elimizle geç döndürürük de. Yine de bir kenara koyuyor. Şöyle kıskacından döndürelim diye getirdik. Bu kerme de yakabilirim biliyor musun buna?
Tamam.
Ahırımızdan şeyimizden getir.
Gel işte.
Kerpiç de olur, kerme de olur. Kış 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 kış. Kış. Şu leğenin içine koyuvereyim. Kış.
Kaan nerede?
Kaan ağaç getirmeye gitti. Böyle güzelce közlenecek.
Şey olsa kerpiç olsa hafif hafif yanar biliyor musun?
Hı hı. Kerpiç orada var, Kaan'ın olduğu yerde. Bütün getirsin iki taneni. Şöyle bir yandan da şu biberlerin irilerini seçeceğim. Evet sevgili takipçilerim. Gözlerimiz çıktı ama şöyle patlıcanlarımı şöyle poşetlere aldım. Şöyle önümdeki poşetlerde gördüğünüz gibi. Bir de orada oldu. Şimdi de kapya biberlerimi attım. Onlar pişiyorlar bakalım. Bir yandan da şöyle Kaan Enes semaveri yaktı babasıyla beraber.
Oo, duman var ya. Mahvetti duman. Ben de şöyle maydanozunu ayıklıyorum burada. Vallahi ne acıymış bu turşuyu yapması böyle. Sarımsak ıslattım 8-10 başta. Şöyle bir de jelapon biberlerimiz vardı. Bunlardan da patladım diye getirdim ama bilmiyorum bundan nasıl olur. Acısı zehirler mi bizi? Çok büyüklerinden kalmış. O ben de öyle almıştım. Şöyle gördüğünüz gibi dönderi dönderi pişirdik şeyleri. Kerpiç tutuyor herhalde ya. Altına kirpiç atmasa bağırmıyor. Ah. Odun atsın vallahi mahvetti beni. Of, gözlerim ne çıktı ateşten. Ben de maydanozlarını şöyle hem ayıtlıyorum, yıkadım geldim, hem de doğrayıyorum böyle yumak yumak. Suları sızdı güzelce. Ondan sonra ayıtlıyorum poşetin içinden alıp alıp yıkayınca tekrar poşete koydum. Dışarıda ileyen yoğurdu. Şunu da BİM'den aldığımız ileyenim. Aman Kamile. Gözlerimde çıktı. Nasıl olmuş?
Olur.
Şöyle çıkardıklarımızı poşete koyuyor ki kolay soyulsun diye. Bu jelapon nerede pişmiş?
Şöyle buraya da şöyle koyduk. 3 tane burada var. 2 tane de orada var.
Gözyaşı, salya, sümük hep karıştı. Aldık oraya hep poşetlerini de. Bu jelapon nerede nasıl yiyeceğimiz bilmiyorum gayrı.
At çöpü.
Yok para yok. Yazık niye atıyor?
Yok şaka ediyorum. Bunlardan sonra bitiyor mu?
He.
Bu kadar mı kaldı?
He.
İyi.
Daha mı kalsın ha? 2 saattir uğraşırız.
Şöyle şurada dediğim gibi bunlar var.
Yandan da karıştırıyor.
Şuraya da semaver demliyoruz.
Altı yanıyor ocağımız.
Ne? Ha, yanmıyor.
Geçti mi?
Şuraya da annem maydanoz doğramış.
Biraz ağırlaştı da. Maydanozumuzu yıkadım doğradım.
Şuraya da semaver yaktık babamla.
Şimdi çay içerken bir sarımsağımızı soyarız. Bir de bunları soyarız.
Annem benim de şuraya poşeti dolduruyor.
Allah'ım attı beni. Şu telefonları bir şey alsak kaynanız.
Pişti mi?
Pişti de.
Şu kabın birini alsan erir mi?
Erimez de şu kartonun üstüne alırım.
O da olur.
Yarıldı baksana ortalarında.
O.
Şöyle jelatinlerimiz de burada yerini alsın. Kaynanız buraya oraya tandır evimizde halı var ya, onu serelim yine her zamanki gibi şu tarafına, temiz tarafına.
Hı.
Burada iyi kabuklarını soyalım bunların.
Olur.
Evimize pasağa götürmeyelim.
Olur. Da ben bunun yakınlaştırmasını hiç iyi ayarlayamadım. Aha.
Ne oldu?
Semaveri. Hıyık hıyık hıyık.
Burnum kötü vaziyette. Vallahi kaç kere yıkadım sildim ama yine geliyor. Dumanı aldı aldı içeriye. Şöyle patlıcanlarımızın kabuklarını soyuyorum. Çok güzel soyuluyor. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şurada kaç tane var ya?
Orada 7-8 tane var. Patlıcanlar ufak olduğu için pek şey artırmıyor. Bakalım çok küçücük küçücük. Ucuz diye aldık bunu biz. 15 liraydı kilosu. Normal şeyde 25 liraydı. Bu da küçük olduğundan mı adam düşürmüş ama nasıl kapışıyordu milletle.
Hı.
Bugün sıra geldi bize almak için. Herkes sökenmiş üstüne.
Her yerde 25 lirayken orada 15 lira. Kimse ökenmez de.
Yani bir de millet şimdi patlıcanla hani yemeklik yapıyor, karnıyarıklık yapıyor. Belki bunlar karnıyarıklığa olmaz da yemekliğe ne olur doğramaya. Hani ben bak böyle ocakta şey diyeceğim diye küçüğünü aldım yani. Hem ucuz değil hem de ufağını aldım.
Bu çay şimdi katsak içemez miyiz?
İçerik. Ben bir bakayım, he, evin kapısı çarptı.
Evin kapısı çarpıyor. Bitti mi?
Oğlan daha bitmedi. Elim yüzümü bir daha yıkayayım şu burnumu kulağımı. Ne bitirelim.
Şöyle daha bu kadar varmış. Şunlar patlıcan. Şu, şu bir de şu. Şu üçü de biber. Şu mavi poşette ne? Ama pembe poşette.
Domates şey biber ne şey işte patlıcan.
Hmm.
<laughs> Annem yine bunları yıkamaya gitti. Videomuzun devamında görüşelim.
Videoya.
Çektim.
Çayımızı da katsaydık içerdik ya.
İçmeyeceğiz.
Niye?
Biber soyadır da videoyu kapatınca katma.
Tamam. Baban gelmeyecek. Kat da biz içelim.
Oho, onu da çok bekleyin.
Zaten beklemiyorum ki ben, ondan işim bitti artık. Niye dersen hani Allah razı olsun. Yine de yardım etti hep ocakta.
Yaşar abinin oraya gider, kahve içer. Biraz oturur gelir.
Ocakta işimi gördü sağ olsun, Allah razı olsun vallahi. Ya değil daha çok. Bunun 2-3 katı olacaktı, gözlerim balon gibi şişeceğiydi.
Şişmemiz nasıl güzel oldu ya arkaya. Şişmeyi taktık ha.
Ne mi?
Hı hı.
Tuvaletinkini.
Vanayı kapattı, açtı. Çok güzel oldu. Tıpasını kim taktıydı onun? Babam mı taktı?
He.
Poşet sarmışsınız keten diye.
Ah, kendi yaptı. Keten ne lan? Çetene o.
Çetene mi?
Çetene diller ona. He, böyle şey.
Ben keten diyorum o zaman.
He, iplik gibi bir şey ya.
İncecik.
Hı hı. Çetene eskiden şey derlerdi kanınız.
Ne?
Eğerirlerdi böyle, ezerlerdi.
Niye?
Eğerirlerdi işte böyle şeylere kullanırlardı. Musluklara, çişmelere.
Eğirme ne?
Eğirme. Kirmenle eğerirlerdi. Belki büyüklerimiz bilirler.
Kirmen ne ya?
Kanene sen bilmen annem ama büyüklerimiz bilirler onu. Bilenleriniz yoruma yazabilir mi? Kirmenin ne olduğunu Kaan anlasın.
Ben büyüğüm.
İpi dolarlar da şöyle ellerinde şöyle kıvradırlar da ipi şöyle şöyle derler ya. Yün yaparlar, yün ip yaparlar. Sen hiç görmemişsin Kaan'ı. Namenem çok yapardı kulağı çınlayasıca. Hala yapar mı bilmiyorum. Yapmaz herhalde artık.
Kadayıf yaparken falan kullanıyorlar. Şöyle ipi iki ellerini açıyorlar. İpi diyorum.
Hayır.
Ondan değil mi?
Bu küçücük kirmen.
Hı.
Hı, güzel soyuluyor vallahi.
Hı.
Sevdim ben bu işi.
Babam geliyor galiba. Evet o geliyor. <laughs> Kafası görünüyor duvarda, içeriği gözetleyerek geliyor.
Ha, bakarak mı geliyor?
<laughs> Aha dümen iki büklüm olmuş.
Ya. Düzeltememiştir. İyice krallar neydirler. Dümenimizi uğraştırıyor. Patlıcanlarımız bitti şu anda. Biberlerimizi soyuyorum şöyle. Çok güzel soyuluyorlar. Da soyduklarımı da oraya alıyorum. Bir de şu kapta da yıkıyorum daha da. Elimi yıkayayım diye getirdim. Bu sefer de çekirdeği çok olduğu için o tarafa şey diyorum. Şöyle elimi de batır batır veriyorum.
O çöplerini ne öreceksin?
Hangi? Çöpe atacağım oğlum.
Patlıcanınkini ne öreceksin?
Patlıcanınki daha o torbada, patlıcanınkiler de var işte.
Onu ayıtlamasa ne olur?
Çekirdeğini mi?
Hı.
Ağzımıza çok gelir ya. Çekirdeğe gerek yok.
Bak.
Anam nasıl güzel ya.
Poşette dura dura. Kedi mi? İyi yumuşamış poşette dura dura.
Kaçıyor.
O bizim anne kedimizin yavrusu ya da yavru kedinin, bilmiyorum artık.
Bence yavrunundur.
Eve etmedikleri için, yavrularını eve yapmadıkları için bilemiyorum hangisi hangisinin yavrusu. Çünkü büyüttüler, öyle getirdiler bunlar buraya.
Onlar getirmedi ki. Yine geldiler geldi.
Annelerinin ardında geldiler canım.
Honomen kediler.
Şöyle de çekirdeklerini. Şunun ne kabuk gibi olmuş lan.
Evet. İçeriden soydum zaten işe yaramaz ki. O da aynı kabuk gibi olmuş.
Şunlar da acı biber ya, onun için bunları aldım.
Nasıl acı biber?
Acı onlar.
Ne biliyor musun?
Şu küçükler acı. Tadına baktım ya.
Ha. Acıya da pek bir ihtiyacımız yok ki zaten jelibonu katmayacaksın.
Jelibon da bilmiyorum ki, onun acısı da gitmez diyor teyzem.
Esas gitmez.
He abla diyor, öbür Arnavut biberi yine gider diyor. Şey, annenin aldım bir avuç Arnavut biberi.
He biliyorum. Kırmızı mı aldın?
Hı hı, kırmızı, yeşil yok ki. Kızarmış hep. Ben de aldım oradan bir tutam.
İyi olsun be.
Ama çok zahmetliymiş bu turşu. De yalnız işi değil yani. Tatile denk getirseydim teyzelerine çağırırdım. Tatilde değil. Çocukların okulu var, şeysi var.
Pazar günü ne yapaydın?
He.
2 gün sonra. Ya da yarın ne?
O zamana kadar da aldığım malzemeler şeydir Kaan.
Yarın yapaydın.
Çürür annem, çürür.
Yarına da çürür mü?
He, domatesimizin altından sulanmış bak, bunları attım. Aldığımız eşyalar hep hormonlu oğlum.
Bir tane de şurada var. O gün oradan. Tandır önüm abla.
Kedi mi?
Kesin annesi tandıra düştü.
Annesini mi arıyor? Tandıra mı düştü? Tandırda ne var da düşecek lan?
Ne bileyim.
Ateş yok, bir şey yok.
Bunun sesi de aynı.
Bu da sakin sakin mavlıyor.
Anneannem günün orada aynı traktör gibi çıkıyor ses.
Başka kedidir.
Nasıl kalın çıkıyor. Yumuşamasa tövbe ters kesemem bıçağından da. Yumuşadığından sürtüyor.
Aynen.
Onu da çekeyim mi?
Hı. Kediyi mi? Yok şimdi tutulmuyor ki, kaçıyor. Ne geldi diyor.
Bilmiyorum. Buradan çekeyim. Kedi. Sese bak ya. Küçücük.
Tavuğumuz nereye gitti Enes? Tek tavuk. Ha, orada duruyor.
Kandırabildim. Gezelim.
Yazık. Nasıl çok üzülüyorum ona da.
Ne?
Tek kaldı ya.
Hmm.
Öbürlerine de çok üzüldüm.
Anlattın mı?
Vallahi. Aklına gelmeyen başına geliyor.
Neyse. Bunda niye yakın geçmeye başladı?
Ha, Kaan Enes nasıl güzeller ya. Yavaşça gösterelim yavaşça.
Şu daha güzel.
Pis, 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 pis. Ana nasıl zayıf ya şu kedi, kiminki lan?
Bilmiyorum.
Kurumuş yazık tıkır tıkır.
Başını misafir gelecek.
Ya onu azıttılar. Aman buraya azıttılar bilmem onu Enes.
Seni izliyorlar ikisi de.
Benim izliyorlar. Ben onlara ekmek veririm biraz sonra. Yemek veririm. Şöyle yıkayayım.
Hı?
Çekirdeklerinin için yıkayayım.
Cırmalayacak eşya bulamadım.
Nereye tırmalıyor?
Kırdı tahtayı yine. Şu bir.